Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şöyle daha önceden sizin için yaptım, hazırladım pembe renkle çok güzel, çok şık bir model yapacağım arkadaşlar. Şal olabilir, yelek olabilir, hırka, kırlent, çanta istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelim için bugün sarı renkle yapacağım. Modelimde ipimde kullanmak için arkadaşlar, bu modeli yaparken kullanmak için üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Pembe ile sarı ipim aynı renk, aynı kalınlıkta arkadaşlar. Onun için aynı tığı kullandım. Şimdi bir tane zincir yapıp çektim, sıkılaştırdım. Daha az sayıda başlıyorum arkadaşlar. on iki tane zincir yapıyorum. Evet, on iki tane zincir yaptım. Videomuz çok uzamasın, model hemen ortaya çıksın. Şimdi on ikinci zinciri tutuyorum. üç zincir yaptım. on ikinci zincire batarak trabzan yapıyorum. İlk sıra arkadaşlar trabzan örüyorum. Zincirin üstüne batarak. Gördüğünüz gibi zincirde boşluk bırakmıyorum. Bu şekilde trabzan yaparak ilerliyorum. Evet, ilk sıra trabzan yaptım. Şimdi çeviriyorum. Modelimi kurmaya başlayacağım arkadaşlar. üç zincir yaptım. Tığın üstüne alıyorum. İlk yuvayı boş bırakıp ikinci yuvaya batıp bir trabzan yaptım. Şimdi bir zincir yaptım arkadaşlar. Tığın üstüne bir defa aldım. Altta bir tane yuva boş bırakıyorum arkadaşlar. İkinciye batıyorum. Şöyle çıkarış şekli bu şekilde arkadaşlar. İki defa çıkardım. Tığın üstüne alıyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Önce tek alıyorum. Sonra bu şekilde çıkardım. Tekrar tığın üstüne aldım arkadaşlar. Yandaki trabzanın tepesine battım. Şu çıkarış şekli önemli. Bir, iki defa da çıktım. Şu şekilde üç trabzan yapmış oldum tamamlamadan. Şimdi hepsini birden topladım. Bir, iki zincir yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi tığın üstüne alıyorum. Hiç arada boşluk bırakmadan hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir, iki defa da çıktım. Tığın üstüne alıyorum.
Yandaki trabzanın tepesine battım. Şöyle bir, iki defa da çıktım. Tığın üstüne alıyorum. Yandaki trabzanın tepesine battım. Bir, iki defa da çıktım. Bir kere de topladım. Şu şekilde bir, iki zincir yaptım arkadaşlar. Bir boşluk bıraktım. Kenar kısmında artık iki tane trabzan yaparak bitiriyorum. İkinci trabzanımı da yaparak bu sırayı bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çevirdim. Yine kenara iki trabzan yapacağım. üç zincir yapıyorum. Bu zincir sırasında trabzan saydığım için bir tane şimdi trabzan yapıyorum. Alttaki trabzanın tepesine batarak yaptım arkadaşlar. Şimdi bu sırada bir zincir yapıyorum. Tığın üstüne aldım. Şurada toplamış olduğum bir yer vardı arkadaşlar. Oraya batıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç defa da çıktım. Tığın üstüne aldım. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. Şu şekilde. Tığın üstüne aldım. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. Çok yavaş yapıyorum. Dikkatli takip edin. Burada aralarda birer zincir yapıyorum arkadaşlar. Tığın üstüne aldım. Şöyle gördüğünüz gibi şurada topladığım yer vardı alttaki trabzanları, oraya hep batacağım. üç defa da çıkıyorum. Tığın üstüne bir defa alıyorum. Aynı yere battım. iki, üç defa da çıktım. Tığın üstüne aldım. Aynı yere yine batıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir zincir yaptım. Tığın üstüne bir defa aldım arkadaşlar. Şu kenara yine iki tane trabzan yapıyorum. Alttaki trabzanların tepesine batarak şöyle gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar şu bir iki sırayı yapmış oldum. Şurayı. Şimdi şuradan bir sıra daha gösteriyorum arkadaşlar. Çok kolay. İyice anlamanız için şöyle çevirdim. üç zincir yapıyorum. Alttaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum kenarında. Şimdi bir, iki, üç zincir yapıyorum arkadaşlar. Şurayı yapıyoruz şimdi. Tığın üstüne alıyorum. Bu alttaki trabzanların tepesine batıyorum. üç tane.
Bir, iki defa çıktım. Tamamlamıyorum trabzanımı arkadaşlar. Tığın üstüne bir defa aldım. Yanındaki trabzanın tepesine battım. Bir, iki defa da çıktım. Tığın üstüne bir defa aldım. Battım. Bir, iki defa da çıktım arkadaşlar. Şimdi bunun hepsini bir kere de topluyorum. Topladım. Bir, iki, üç zincir yaptım. Model ortaya çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit, çok gösterişli. Tığın üstüne aldım. Alttaki trabzanların tepesine batarak bir, iki defa da çıktım. Tamamlamıyorum trabzanımı. iki, üçüncü tepeye batıyorum. bir, iki. Şimdi hepsini birden çıktım, topladım. üç zincir yapıyorum. Kenar kısmında iki tane trabzan yapıyordum. Trabzan yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Modelim tamamen ortaya çıkmış oldu. Bu videoyu izlerken Örgü Günlüklerim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü ören elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde çok kolay, çok anlaşılır bir şekilde de anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, daha önce hazırlamış olduğum pembe renkle de bu şekilde iki farklı renk seçeneğiyle de modeli görmüş oldunuz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.